Nurayca Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün hem sosu hem iç malzemesiyle harika, lezzeti ve sunumuyla çok güzel bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Tavuklu sultan kebabı tarifi. İç malzemesi için ocağa koyduğum tavanın içine kuşbaşı doğranmış 1 adet tavuk göğsü ve 2 adet tavuk budunu koyup rengi değişene kadar kavuruyorum. Rengi değişince doğradığım 400 gram mantarı ilave edip karıştırıyorum. Üzerine yemeklik doğranmış 1 adet kuru soğan, küçük küçük doğradığım 3 adet sivri biber, küp küp doğradığım 1 orta boy havucu ekleyip karıştırıyorum. 4-5 dakika kapağı kapalı şekilde pişiriyorum. Suyunu biraz çekince 1 yemek kaşığı tereyağı, 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 1-2 çevirdikten sonra 1 küçük kase domates sosu ekliyorum. Üzerine 1 çay kaşığı tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ekleyip suyunu iyice çekene kadar ara ara karıştırıyorum. 180 derece fırında yufkalar kızarana kadar pişiriyorum. Sosu için tavanın içine bir kase domates sosunu koyuyorum. Biraz kaynayınca üzerine 2 çay bardağı sıcak su ilave edip karıştırıyorum. 1-2 dakika kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Yufkalar kızarınca üzerine domates Bir yemek. Pratik ve bir o kadar da lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis ediyorum. Afiyetle yemeğe hazır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız ve ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Herkese afiyet olsun.